Herkese merhaba, Güvenlik Sistemleri Official kanalı, ben Ümit Özalp. Bu videomuzda sizlere sahte harici sirenlerden bahsedeceğiz. Sahte siren nedir? Sahte siren alırken nelere dikkat edilmeli? Detaylı olarak anlatalım. Kanalımıza abone olup bildirim butonunu açmayı unutmayın. Önümde farklı marka ve farklı özelliklere sahip sahte sirenler görüyorsunuz arkadaşlar. İlk olarak sahte siren nedir? Bundan bahsedelim. Sahte sirenler hırsızlığa karşı caydırıcı amaçlı kullanılan, gerçek bir alarm özelliği olmayan, üzerinde bulunan ışıklarla alarm takılıymış gibi gösterilmesi sağlayan sirenlerdir. Sahte siren takılmasını ben çok tavsiye etmiyorum. Öncelikle bundan da bahsedeyim. Bunu da videomuzun başında belirtelim. Peki sahte sirenler genellikle ne için kullanılıyor? Örneğin evimizin 3 farklı cephesi var. Birinci cepheye gerçek sirenimizi koyuyoruz. Diğer cephelere de caydırıcı olsun diye bu sahte sirenleri koyuyoruz. Ama bazen kullanıcılar evinde alarm sistemi yok, satın almaya bir bütçesi de yok. En uygun fiyatta ben sahte bir siren alıp en azından caydırıcılık olsun şeklinde sahte sirenleri de kullanabiliyoruz. Peki sahte siren alırken nelere dikkat edeceğiz? Sahte sirenlerin özellikleri nelerdir ya da ne olmalı? Bunlardan bahsedelim. Önümde işte biliyorsunuz en çok bilindik Desi markasının sahte sireni var. Gerçek sirenle aslında hiçbir şekilde ayırt edilemiyor. Bu sirenin avantajı AC 220 voltta çalışması. Yani şebekeden en yakın bir noktadan elektrik bağlayıp siren üzerinde bulunan ışıklar gerçekten alarm varmış gibi gösterilebiliyor. Burada görmüş olduğunuz sirenimizde DC 12 volt ile çalışıyor. Bu sayede örneğin güvenlik kamerasının adaptör kablosundan 12 volt kamera yanından besleme alınarak bu tip harici sirenlerde ekstra çalıştırılabiliyor. Burada görmüş olduğunuz harici sirenimiz de tamamen pilli. Yani ben kabloyla uğraşmayayım, hiçbir şey çekmeyeyim, direkt sireni takayım, içerisine pilini takayım. Bu pil sayesinde sirenin ışığı yansın diyorsanız burada dikkat etmeniz gereken nokta, mutlaka Duracell bir pil kullanacaksınız ve örneğin 6 ayda bir bu sirenin pilinin değişmesi gerekiyor. Buna da dikkat edelim. Sahte sireni aldık. Sahte sireni Takmadan önce beslemesi bizim için önemli. İlk olarak buna dikkat ediyoruz. Ne demiştik? 220 voltta direkt çalışan bir siren mi alacağız? Yoksa yakın noktadan benim bir adaptör beslemem var, 12 volt olması benim için yeterli derseniz 12 voltta çalışan bir sahte siren ya da bende hiçbir şekilde elektrik kablosu çekilemiyor, ben pilli bir sahte siren alacağım derseniz de bu ürünü tercih edebilirsiniz. Benim sizlere tavsiyem hırsızlığa karşı korunmada gerçek bir alarm sistemi kullanmanız. Ama imkanınız yoksa, bütçeniz yetmiyorsa ya da gerçek bir alarm sisteminiz var ama evinizin diğer cephelerine kablo çekilemiyor, o zaman bu tür sahte sirenleri kullanabilirsiniz. Bu videomuzda sizlere sahte sirenlerin özelliklerinden bahsettik. Kanalımıza abone olup bildirim butonunu açmayı unutmayın.